Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle araba tanıtım videosu birinci bölüm çekiyoruz. Başlayalım. İlk önce büyük arabalardan başlıyorum. Şöyle Impala. Şurada yazıyor. altmış üç Impala. Şöyle. Bunun bazı bölgeleri var açılan. Mesela bakın, kaputunu açtım. Motoru böyle yapmışlar. Şöyle kapattım. Her arabada belki vardır. Böyle kapısı açılıyor. Şöyle yine açılıyor. Sonra arkadaşlar şurada şurada direksiyonu var. O hareket ediyor. Koltukları böyle hareket ediyor. Sonra Lamborghini'ye geçelim. Bunun çok bir özelliği yok. Sadece şöyle kapısı açılıyor. Bir de böyle kapısı açılıyor. Sonra böyle kapatıyorum. Şimdi A, Audi A, Audi R S altı mı öyle bir şey işte. Şöyle. Bunun da yine şöyle kaputunu açtım. Şöyle motoru var. Sonra arkadaşlar böyle ses çıkarıyor. Dur bir daha yapayım. Şimdi kaputunu açıyorum. Açtım. Dur önden bir bakın, sonra arka ışıkları da gösteririm. Bir daha yapıyorum. Şimdi şöyle arkadan göstereyim.
Arkadaşlar böyleydi işte arka ışıkları da. Şimdi şöyle yine açtık. Arka kapıları biraz zor açılıyor. O yüzden ona biraz bakmam gerek. Heh. Bakın böyle açtım. Şimdi hemen bu tarafı açalım. Açılmıyor. Anlık ben. Açtım. A teker. Arkadaşlar hiç altını görmedim. Size gösteriyorum. Böyle. Şu tekerler oynuyor. Sonra devam edelim lafı uzatmadan. Ee, arkadaşlar böyle büyük aileli kişiler bilir. Şöyle arabanızın üstünde böyle şey vardır. Yani herkesin olmayabilir. Mesela bizim yok. Mikrofonu düzelttim. Deneme. Şöyle. Yani buraya ben çok bir şey koyamıyorum. Biraz küçük, sadece şura biraz içi şey. <clears throat> Ee, işte böyle arka bagajı da açılıyor. Bu bakın bayağı elim giriyor. Tamam. dört dakika beş dakikamız gitti bile. Şimdi bunu yine koyduk. Arkadaşlar şimdi McQueen ailesine geçiyoruz. Şimşek McQueen'e gelelim. Hiçbir şey düşmesin. Evet arkadaşlar bakın böyle komik, tatlı bir araba. Şimşek McQueen. Tamam. Olmazsa olmaz kral. Biraz kamera sallandı da neyse. Kral. Kral yok. Kral yok. Ay. Biz hemen bir Ç K X'e e, e, e. Neyse Ç K X'e geçelim. Arkadaşlar durun. Geçmeden önce biraz konuşma yapalım.
Biraz konuşmadım da neyse. Şimdi konuşmaya geçelim. Arkadaşlar kralı ikinci bölüm, yani yine çekeceğim bölümleri. İkinci bölümü de kralı Ç G X'i falan gösteririm. Şimdi bayağı dört araba gösterdik. Mesela ilk önce şeyi e, Lamborghini, sonra Audi, bir de Impala. Bunları mesela gösterdik. Ha, bir de Şimşek McQueen'i göstermiştik. Ee, şimdi konuşmaya geçelim. Dakikamız azaldı. yedi dakika oldu. Arkadaşlar e, şey nedense bilmiyorum, dokuz dakikadan fazla çekemiyorum maalesef. Ama e, bölüm bölüm yaparım. Mesela araba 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 tanıtımı part bir, part iki, part üç, part dört ne kadar sürerse. Arkadaşlar e, günlük hayatınızda ne yapıyorsunuz mesela? E, böyle oyun mu oynuyorsunuz? Mesela beni mi izliyorsunuz bazen? Bazen oyuncaklarınızı mı oynuyorsunuz? E, misafirliğe mi gidiyorsunuz? Böyle arkadaş. Böyle. Video çekecektim ama çekme imkanı çok olmadığı için e, yani çekemedim. O yüzden özür diliyorum bundan dolayı. Burada yani arkadaşlar doksan sekiz mi, doksan dokuz mu, yüz mü, yüz yirmi mi bilmiyorum. O kadar çok arabam var ki. Benim hatta şu kadar, yani tahmin işte. Şu, e, şu üstünüz, Allah dur. Şu üstünüz işte. Üstünüzden buraya kadar e, şey o yer. Arkadaşlar biraz kamerayı aşağı çektim. Dur. Şu anda biraz. Tamam. Çok güzel. Tamam, sekiz dakika olmuş. Ay ay. İkinci yere G, Ç, L.